Beni kapatmamış.
Yani şöyle, Alex kapıyı açtığında tam orada olmanız lazım ve birbirinize böyle biraz da tedirginsiniz sonuçta.
Metninizi çok.
Aynen, çok iyi.
Metninizi çok mu okudunuz? Metninizi çok mu okudunuz?
Metninizi değil, metinizi.
Metninizi biz metninizi çok duyduk da.
Evet.
Metinizi.
Metinizi.
Metninizi.
Evet. Hani birini met etmek, övmek.
Metin.
Biz metninizi çok duyduk da.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Tamam.
Metinizi çok duydum.
Şimdi kapıdaki kısımlar.
Şöyle de bir problemimiz daha var. Time code, ay, timing'i tutturmaları lazım.
Tamam.
3 kere üst üste oldular.
Şöyle Alex kapıyı açar.
Oyundan çıktıktan sonra dışarıdaki kirleme girmek, konuşmak falan sakın.
Şimdi Alex kapıyı açar.
Sen de kenara, tamam. Evet. Yapalım hemen bunun provasını.
Ne var? Geldiniz. Kızlar bir şuraya bir oturtalım.
Ay üst üste oluyor bazen.
Kapı açıldı.
Aslınlar sonra istersen.
Baby hemen ayarlıyoruz onu. Hemen ayarlıyoruz. Kapı açıldı. Ne var?
Ne var?
Merhabalar Burak Bey.
Öne geldiniz. Öne geldiniz.
Gel. Çok gitmeyin kızlar.
Gitme, kaç. Orada başlıyorsun. Bak
Ne var?
Ne var?
bas ayağını yukarı, süpürgeliğe basın.
Merhabalar biz Burak Bey.
Onu en son yaparım onu.
Onu versene bir tane. Şekerinizi